Şeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil enbiyai vel murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehlen bi rahmetike ya erhamer rahimin. وعلمنا يا ربنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ونعوذ بك اللهم من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. أما بعد، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مفاتيح الغيب خمس لا يعلمهن إلا الله. إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير. Beş şey, beş şey vardır ki bu beş şeyi Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. Bu beş olan, beş olan şey nedir? Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. Melekler de bilmez, peygamberler de bilmez, evliyalar da bilmez, başka kimseler de bilmez. O beş şeyden biri İnna Allaha indehu ilmus sa'a. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. Hatırlarsanız Cebrail Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gelmişti de kıyametin ne zaman kopacağını sormuştu.
Peygamberimiz de cevap olarak ne demişti? Leysel mes'ul bi'alem mines-sâil. Sorulan, sorulan kimse, soran kimseden daha bilmez. Yani sen de bilmiyorsun, ben de bilmiyorum. Cebrail peygamberlerin, e, Cebrail meleklerin efendisi olan bir e, kişi olarak bilmediğine göre, Peygamberimiz de peygamberlerin efendisi olduğuna göre bunlar bile bilmiyorsa hiçbir kimse de nedir? Bilmez. Kıyametin ne zaman kopacağını Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. Ama kıyametin alametlerini biliriz. Kıyametin alametleri vardır. <coughs> Büyük, <coughs> büyük olan alametler, küçük olan nedir? Alametler. Küçük olan alametlerin hemen hemen çoğu çıkmıştır, çıkmaya da devam ediyor. Büyük olan alametler şu ana kadar herhangi birisi nedir? Çıkmış değildir. Evet, bir bu. İkincisi ve yunezzilul gayth. Yağmurun ne zaman yağacağını, ne kadar yağacağını ve nasıl yağacağını, ne kadar yağacağını ve nereye yağacağını ve nasıl, ve nasıl nedir yağacağını Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. Ve ya'lemu ma fil arham. Rahimlerde. Rahimlerde, burada rahim diyor. Yani belki de e, rahime sahip olan bütün yaratıkların rahimlerindekini Allah nedir? Bilir. Ee, erkek mi yoksa dişi mi? İyilerden mi, kötülerden mi? Zenginlerden mi, fakirlerden mi? Ee, çirkin midir yoksa ne diyelim güzel midir? Ee, nerede ölecek, nasıl ölecek, ne kadar yaşayacak? Bütün bunlar nedir? Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ مَاذَا تَكْسِبُ غَدًا. Yarın insanoğlu neyle karşılaşacağını bilmez. İyiliklerle mi, kötülüklerle mi, zorlukla mı, kolaylıkla mı? Allah'tan başka nedir? Bu insanın neyle karşılaşacağını hiçbir kimse bilmez. وَمَا تَدْرِي نَفْسٌ بِأَيِّ أَرْضٍ تَمُوتُ. Ve insanoğlunun nerede öleceğini, ne zaman öleceğini, nasıl öleceğini de yine nedir? Allah'tan başka hiçbir kimse bilmez. Bu beş şeydir. Ee, bu e, Lokman surasının e, son ayetlerine baktığınız zaman bu ayetle biraz daha geniş bilgi istiyorsanız onun o ayetin tefsirini okumak suretiyle daha geniş, daha böyle tatmin edici bilgiler elde edebilirsiniz. Allah razı olsun.